Mercan Adası'ndan herkese selamlar. Bayağıdır mutfak muhabbetleri yapmamıştık. Canlı yayınları ben mutfak muhabbetlerini yapıyorum ama e, bayağıdır mutfak muhabbetiyle size bir şeyler anlatmaya zamanım olmamıştı. Şimdi arkadaşlar konumuz neydi? Konumuz, ben şimdi yeni bir tekne alıyorum. Galaxy Yacht'tan bir tekne yaptırıyorum. Şu an tekne yapıldı, yapılacak. Bende bir tane sanal çapa vardı. Ben bu sanal çapanın hani Galaxy Yacht'ta kullanamayacağımı fark ettim. Çünkü neden? Bazı sanal çapalar boyları kısa oluyor. Bazı sanal çapaların boyları uzun oluyor. Bazı sanal çapalar işte bin, bin kilogram yani bir tonun üzerindeki tekneleri taşıyabiliyor. Bazıları üç tonluk tekneleri taşıyabiliyor. Şimdi bizim teknemiz bin tonun altında. Sanal çapada aslında kullandığım Haswing elli beş L B S yeterli. Ama şaft boyu, yani suya inen motorun suya girdiği boyu, e, yetersiz. Onun sebebi de Haswing'in yetersiz olmasından değil tabii ki. Yeni aldığım tekne inanılmaz bordası yüksek bir tekne. Yani diğer kullandığım eski teknemden kırk santim daha yüksek. Teknenin sırt, e, bordası yüksek değil. kırk santim daha geniş, kırk santim daha uzun. Şimdi ikisi de beş metre altı tekne ama elimdeki olan malzemeyi orada kullanıp kullanamayacağım konusunda büyük sıkıntılar yaşadım. Bu sıkıntılardan dolayı da işte bir araştırmaya giriştim. Acaba dedim, e, ırgat mı alsam? Yani elektrikli ırgat alırsam bana faydası olur mu? Ta- tabii ki elektrikli ırgatın faydası olur. Şimdi, e, elektrikli ırgatta, e, ne yapıyorsunuz? Bir düğmeyle çapanızı indiriyorsunuz. Bir düğmeyle çapanızı topluyorsunuz. Ama araştırdığım zaman, düşündüğüm zaman her şeyin böyle olmadığını, her şeyin, e, ayrıntıda gizli olduğunu gördük. Şimdi elektrikli ırgat, e, bugünün şartlarında bir sanal çapayla hemen hemen aynı paraları alıyorsunuz. Bir de elektrikli ırgatta kullanmak için, e, belirli bir metre uzunluğunda zincir alıyorsunuz. O zincirin arkasına da ip bağlayabiliyorsunuz. Şimdi bu güzel bir şey tabii ki. Mesela bizim teknemiz beş metre tekne olduğu için beş metre teknenin hani en fazla beş altı metre zincire, yani onluk on ikilik olursa üç dört metre zincire yeterli oluyor. Çünkü zincir tek amacı şu: çapanın yere inip çapanın daha çabuk işlevini sağlamaya çalışıyor. Yani çapa şuysa zincir onu yatırıyor, çapa işlevini görüyor.
Şimdi ben elektrikli ırgat alırsam başıma neler gelebileceğini düşündüm. Sanal çapa alırsam başıma neler gelebileceğini düşündüm. Şimdi arkadaşlar elektrikli ırgat aldığınız zaman on on beş metreye kadar çok güzel zincir atarsınız, tekneyi tutarsınız. Çok da güzel toplarsınız. Ama elektrikli ırgat otuz metrelerde, kırk metrelerde, bizim bulunduğumuz Foça'da mesela yüz metrede balık avlıyoruz. Hani yüz metrelerde kullanılabilecek bir şey değil. Zaten elektrikli ırgat bu ırgat yani çapayı aşağı indirip kaldırmakla görevli. Bir de bu yüz metrelere çıkınca bunun bir ısınma problemi oluyor. Yavaş çekmeniz gerekiyor. Ee, bu elektrikli ırgata arızalar verdirtebilir. Bu bir. E, doksan metre elektrikli ırgatın indirdiğiniz e, çapayı tutturacaksınız diye bir kaydı yok. Bu iki. Yani indirdiğiniz çapa tutmazsa kaydınız, balık merasını kaç-, kaçırmış oluyorsunuz. E, biz de bunu istemiyoruz tabii. Şimdi geldiğimiz yerde, daha önce avlandığımız yerde, avlandığımız saatte aynı yere gelip indirip bir balık merakıyla bekliyoruz. Bakın aynı yere indiremezseniz, aynı saatte, aynı hava durumunda bir yere e, olta indiremezseniz inanın bana o gün orada balık olmuyor. on beş yirmi metre ileride bile balık duruyor ama senin oraya balık gelmiyor. Çok fena yemlemeniz lazım. Neyse. Şimdi indirdiniz, tutturamadınız, kaydı. Bu bizim için sıkıntı. Yani e, elektrikli ırgat büyük teknelerde belirli zamanlar, uzun süreler mesela Alarga'da kalacaksanız elektrikli ırgat büyük tekneler için mantıklı. Çünkü küçük, yani çok büyük teknelerde e, elektrik sanal çapayı kullanma şansınız yok denecek kadar az. Bunun elektrik sarfiyatı var. E, bunun e, tonajla ilgili bir planlaması var. Benim bildiğim kadarıyla üç tona kadar, bilemediniz tabi bu kesin bilgi değil, dört tona kadar bazı tekneleri sanal çapanın yetmiş iki volt, işte bu Minn Kota'nın işte modelleri tutabiliyor. Ama siz bunu kısa süreli balık avlarında kullanabiliyorsunuz. Şimdi sizin kullanım amaçlarınız e, balık avı için mi yoksa konaklamak için mi? Şimdi ben mesela beş metre teknemle artık bir e, spring hood yaptırıyorum. beş metre teknemle koylarda kalacağım. Çok emin olabilirsiniz. Acayip videolar çekeceğim. Koylarda kalacağım ama normal çapamı kullanacağım. Ve üç metre zincir on ikilik bir tane çapa tutturacağım. Bir tane de kıştan kara halatımla kıştan kara yaparım.
Mis. Ama balığa çıktığım zaman ben yüz metrede, iki yüz metrede belli bir yerde durabilmem lazım. Ya kardeş ben akarına bırakırım. Balık tutarken akarında ben zaten e, balığı avlanabiliyorum. Uzmanlık işi. Yani akarına avlanabilenler, çünkü İzmir'de akıntı çok fazla. Attığınız yerde top e, şeyi yere indirirseniz, e, yemi yere indirirseniz birazcık yukarı kaldırıyorsunuz ama engebeli arazilerde o e, yem takılacaktır. E, olta boyu uzayacaktır. Siz akıntıya kapıldığınız için balık tamam arada bir tutacaksınızdır ama bazıları tabii bu işi uzmanlık için demiyorum. Uzmanlar yapıyor bu işi. Ama bizim bölün, bulunduğumuz bölgelerde gidip sabit durup indirip balığımızı avlıyoruz. Keyfimizi yapıyoruz. Biliyorsunuz biz keyifçiyiz. Keyfimizden vazgeçmiyoruz. Yani sanal çapanın şöyle bir durumu var. Sanal çapa sizi belirli bir süre, belirli bir yerde sabit, bir daha aynı yere, aynı noktaya bir daha gelebilmenizi sağlayan bir özellik. Balık tuttunuz ve e, cep telefonu aracılığıyla nokta koydunuz. E, sanal çapanın bir şeyi var. Haswing'in bir programı var. O program üzerinden koyabiliyorsunuz. Minn Kota'nın kumanda üzerinden hafızası var. İşte Mo, Mo, Motion Guide, Motor Guide'ın kumanda üzerinden hafızası var. Sizi aynı noktalara, isim verdiğiniz noktalara tekrar getirebiliyor. Bunu da nasıl yapıyor? Siz gittiğiniz zaman sanal çapayı iki yüz üç yüz metrelik bir alanda sanal çapayı indirip beni bu noktaya götür dediğiniz zaman sanal çapa vuup, tak yerinde duruyor. Müthiş bir olay. Belirli bir süre. Ne kadar bir süre? Ya bunu bana çok fazla soruyorlar. Arkadaşlar bu süre tamamen hava şartlarıyla, akıntı durumuyla ve teknenizin içinde kaç kişi olduğuyla, ne kadar eşya olduğuyla, teknenizin ağırlığıyla, teknenizin aerodinamiğiyle alakalı. Şimdi ben mesela bu elli dört L B S, benim elli beş L B S sanal çapımı önden takamıyorum. Önden takamadığım için ben yeni bir sanal çapa arayışlarına girdiğim zaman baktım ki inanılmaz pahalı. Yani ben kendi müt-, süper bir sanal çapa, sanal, e, sanal çapam var. Çok mutluyum, çok memnunum. Teknemi de tutu-, tutuyor biliyorum. Ama boyu yetmiyor aşağıya. Çünkü sanal çapanın boyunun şaftının suya girip suda bir yirmi otuz santim suda çalışması lazım. Ve dalga onu sudan çıkarttığı zaman bile çok kısa süre içerisinde suya girmesi lazım. Yoksa kaçırıyorsunuz. Yani burun kalkıp indiği zamanlarda bu şekilde bir sıkıntı olabiliyor. Biz ona bir çözüm ürettiğimizi düşünüyoruz bu arada. Ben birkaç tane videoda gördüm. Yabancı sitelerin videosunda gördüm. Ee, çok fazla yabancı site videosu seyrediyorum. Ee, Teknenin kıç bölgesinde düz bir alana sanal çapayı yerleştirip oradan tutturuyorlar. Şimdi sanal çapanın şöyle bir mantığı var. Sanal çapa aynı bildiğiniz normal bir çapa gibi çap, e, rüzgara göre, akıntıya göre e, yön buluyor. Yönü bulup teknenin burnunu o yöne çeviriyor. Teknenin burnu o yönde dalgayı bu şekilde alıyor. Bu şekilde aldığı için fazla bir sıkıntı yaşanmıyor. Yani bildiğiniz bir çapa tutuyormuş gibi tekne hareket ediyor. Ama ben teknenin kıçına sanal çapayı taktığım zaman tekne kıç taraftan, yani aslında dalgayı kıçtan almaya başlayacak. Bunu tecrübe edip yaşamam lazım. Tabii ki sorunlar yaşayacağım. Kıçtan dalgayı aldığım zaman, çünkü teknenin şu hareketi dalgayı karşıdan almak için tekne dizayn edilmiş. Şu hareketi her zaman tekne dalganın üstüne çıkar, iner. Kıç da tam tersi dalganın altına girer çıkar. Büyük dalgalı havalarda sorun yaşama ihtimalim var. Bunu kafamda bir noktaya yazıyorum. Ama uzun süreler ben bu e, konaklamalarımda derin bölgelerde normal çapa kullanacağım için, derin olmayan bölgelerde pardon, normal çapa kullanacağım için ben e, ırgatı tercih etmiyorum. Irgatın arızası olabilir. Çapa takılırsa çapayı kesmeniz gerekebilir. Yani her seferinde bir çapa masrafı çıkabilir. Bazı bölgeler var çok kayalık ve kayaların araları şöyle falan, yani giriyor e, demir. Demiri kurtarmak imkansız noktaya geliyor. Kesip atıyorsunuz. E, bu kesip atma işlemi de sanal çapaya bir artı olarak geliyor işte. Sanal çapada suyun otuz santim içine kadar girdiği için kesinlikle ke-, e, çapa kaybetme şansınız yok. Yani elli bin liralık bir sa-, sanal çapaya sahibim ben şu an. Şu an ne kadar olmuş? yetmiş beş bin lira olmuş. yetmiş beş bin liralık bir sanal çapa var diyelim. Ama, e, bir çapayla bir zincir takımı takriben, e, bin beş yüz iki bin lira. Şimdi siz güzel bir zincir ve çapa aldığınız zaman bin beş yüz iki bin lirayı orada denizin dibine gömebilirsiniz. Ha, zinciri tercih ederken krom tercih etmezsiniz. Galvaniz tercih edersiniz. Fiyatı düşürürsünüz. Onu ben bilemem. Ben hurdacıdan krom zincir alıyorum. Krom zincir kullanıyorum. Sonuçta hurdacılarda da hurda fiyatına krom zincirler satılıyor. Onları kullanıyorum.
Sanal çapanın size böyle bir artısı var. Yani e, sanal çapayla kesinlikle elli santim suya kadar yanaşıp ben teknemi elli santim suya kadar yanaştırıp teknemden iniyorum. Yani o reklamlar var ya, ünlü bir reklam var. Teknesine binip adam adam e, tekneyi denize atıyor. Arabayı park ederken sanal çapayı çağırıyor. Bunu ben yapıyorum abi sanal çapayla. Birazcık da uzmanlık istiyor tabii. Yani kullandıktan sonra herkes yapabilecek bir şey. Ee, elli santim suya tekneye giriyorum. Teknemi ittiriyorum. Ee, şöyle bir yüz metre ileride sanal çapayı çapa atıyorum. Teknemde kimse yok. Ben teknemden uzaklaşıyorum, gidiyorum. Arabamda arabamı park ediyorum, geri geliyorum. Sanal çapamı kap- kıyıya kadar geri getirebiliyorum. Çok küçük yerlerde kullanılabilen bir sistem. Yani bu ırgatta imkanı yok böyle bir şey. Zaten böyle bir imkan zaten yok. Kıyaslama açısından değil, artı olarak söylüyorum. Sanal çapa size ilerleyen zamanda çok büyük işte çapa masrafından kurtaran bir şey. Ha, sanal çapanın güvenlik sorunları olabilir. Sanal çapanın taşıma sorunları olabilir güvenlikten dolayı. Mesela sök ve tak yapılabilen bir şey bu sanal çapa. Yani sanal çapayı orada bir braket koyuyorsunuz, sabitliyorsunuz. O braketin üzerine bir e, sistem yardımıyla yerleştirip sonra çıkarıp evinize götürebiliyorsunuz ya da içerideki e, dolabınızın içine kitleyebiliyorsunuz. Şimdi sanal çapanın böyle bir durumu var. Yani devamlı teknenin üzerine bırakmak birazcık hani e, çalınma problemi konusunda güvenlik yaratabilir. Ama ben bugüne kadar bir tane sanal çapanın çalındığını duymadım. Hiç çevremde görmedim. Hani böyle e, satılık sanal çapalar bile çok az şu an ikinci el. İnanılmaz yani, satılığa çıkanlar bile pıt diye gidiveriyor. Yani anlam kısa ve net. Sanal çapa kısa vadeli ve hani size balıkçılıkla ilgili destek veriyor ya da kısa vadeli bir koyda konaklamak için destek veriyor. İşte uzun vadeli e, kalmalarda da ırgat, yani büyük teknelerde ırgat size destek veriyor. Şeyi atladım. Biraz önce konudan konuya geçtiğim için kaf- şu an benim konuşmam direkt doğal, tamam mı? Kesmeden direkt paylaşacağım bunu. Arkadaşlar sanal çapada akü seçimini bana soruyorsunuz demiştim. Oradan konudan konuya geçtim. Sanal çapada akü, bakın aküler gerçek amper değerlerinde değil. İnternete baktığınız zaman yüz amper iki tane aküyü görürsünüz. Jel akü. Sanal çapa kullanırken jel akü ya da A G M akü kullanmanız gerekiyor. A G M aküler de biliyorsunuz susuz akülerdir. Jel aküler gibi. Bunun sebebi de Sallantıda içindeki suyun sallanmaması ve akünün enerji kaybına uğramaması. Şimdi jel akü, iki tane jel akü bakıyorsunuz internette. Bir tanesi mavi, büyük yüz amper, bir tanesi yeşil, küçük yüz amper. Arkadaşlar bir tanesi seksen amper mantıken, bir tanesi yüz amper. Çünkü akülerin amper güçleri ağırlığıyla, yani şimdi yeni çıkan lipom pilleri saymıyorum. Lipom pillerle, inanılmaz hafif pillerle yüz, yüz amper elde edebiliyorsunuz. Ben size jel aküden bahsediyorum. Jel aküler ağırlığıyla gücü doğru orantılıdır. Ne kadar ağırsa o kadar güçlüdür. Size seksen amper bir akü sabahtan ava çıktınız beş ya da altı saat. Hava düzgünse yedi sekiz saate kadar sizi yüz amper bir akü götürür. seksen amper de götürür. altı yedi saat götürür. Ama şunu göz ardı etmemeniz gerekiyor. Sanal çapanın aküsünü eğer teknede devamlı bulunduracaksanız ve devamlı bir hafta boyunca günde bir saat bir saat kullanacaksanız bile mutlaka tekneden çıkarıp şarja götürmeniz lazım. Ya da teknenin içinde bir şarj sistemi kurmanız lazım. Cüneyt Bey motorla giderken şarj olmuyor mu demeyin. Bir motorun işte altmış beygir bir motorun saatte bastığı amper gücü on iki on üç amperdir. Bilemedin yirmi amperdir. Yani bunun amper güçlerini zaten özelliklerine yazar. Her motorun farklıdır. Bir saat boyunca yol yaparsanız yirmi amper. Hiçbir şey değil. Yani şarj yapamazsınız. Sizin gideceğiniz yer taş çatlasın yarım saat, taş çatlasın on beş dakika, taş çatlasın bir saat olsun. Sizin bir günde harcadığınız amper gücü mutlaka bunun üç dört katı olacaktır. O yüzden sanal çapa kullanırken kesinlikle bir şarj sistemine sahip olmanız gerekiyor. Ya da akünüz taşınabilir derecede olacak. Yani altmış amper aküyü alacaksınız. Böyle üstünden askılı falan olacak. Evinize götüreceksiniz. Evinizde sabit iki yüz yirmi voltla şarjınızı yapacaksınız. Akünüz full şarjlı bir şekilde olacak. Balığa giderken sanal çapanızı da alacaksınız. Akünüzü de alacaksınız. Bağlantıyı kurup işinizi göreceksiniz. Sanal çapa ve teknedeki elektrik sistemiyle ilgili bu harcanan amperler ilerleyen zamanda size sıkıntılar yaratır çünkü. Yolda kalırsınız, akünüz marş basmaz. Yani o yüzden sanal çapanın aküsü ayrı, teknenizin aküsü ayrı olmak zorunda. Neden? Çünkü siz teknenizi kullanırken, sanal çapanızı kullanırken harcadığınız amper belli bir dereceye düşerse, farkında olmazsanız, bu farkında olmadığınız için de yarın öbür gün marş bastığınız zaman denizin ortasında e, çalışmaz. Büyük sıkıntı çekersiniz, yolda kalırsınız.
Ee, güzel bilgilendirici bir video olduğunu düşünüyorum. İnşallah e, paylaşıp abone olup işte arkadaşlarınızla da bu videoyu paylaşırsanız çok sevinirim. Herkese iyi günler. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda inşallah teknemi teslim alırken görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın.